Selma bir gider misin şuradan?
Nereden kazanıyorum ya? Yetti artık P U B G'ymiş, oyunmuş. Cuma akşamı bile böylesin ya.
Abi ya Cihan Kosif T V'den herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yaklaşık olarak YouTube'da dört beş yıldır benimle birlikte olan bazı izleyicilerimle, ki bunlarla ben devamlı olarak iletişim halindeyim, çok güzel bir şaka hazırladım arkadaşlar. Bugün yine yayınımı açacağım. Canlı yayında eşim Selma ile birlikte onlara sürpriz bir şaka yapacağız. Bugüne kadar hep benim şaka videolarımı izliyorlardı. Bu sefer onları şakanın içine dahil etmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Selma da burada benimle birlikte. Birazdan şaka başlayacak. Nasıl olduğunu söylemeyeyim. Siz de izleyince anlarsınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim bir WhatsApp grubumuz var. Bu beni yıllardır takip eden izleyicilerimle birlikte kurmuş olduğumuz bir WhatsApp grubumuz var. Ve buraya sadece beni takip eden, beni izleyen, benimle arkadaş olmak isteyen izleyicilerimi davet ediyorum ve onlarla birlikte sürekli olarak etkileşimdeyiz. Yeri geliyor şaka fikirleri paylaşıyoruz, başka başka konularda konuşuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Her şeyi bu WhatsApp grubundan yapıyoruz. Şimdi buradaki arkadaşlar benim yayın saatim yaklaşık olarak bir kırk dakika gecikti. Saat oldu on, hala yayın yok ve bana devamlı olarak mesaj atıyorlar. Yayın nerede, yayın nerede, yayın ne zaman? Ben şimdi onlara yayını yaparken bazı aksaklıklardan dolayı yayını geciktirdiğimi söyleyeceğim ve onları biraz huylandıracağım. Yani kendimle ilgili olarak, ailevi olarak bazı sıkıntılar, Selma ile atıştığımızı vesaireden bahsedeceğim ve bunun üzerine zorla yayın açacağım. Yazmış oldukları yayın yok mu mesajlarına cevaplar vermeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar gruba da yazdılar. Ee, Emirhan yazmış yayın yok mu diye. Birazdan yazıyorum. Şimdi Kosifler grubumuz, bahsettiğim grup. Oraya da pardon arkadaşlar yazıyorum. Yayına gireceğim. Grubun içerisinde bir tane kız var. Hatta iki tane kız var da biri yaklaşık dört beş yıldır beni, ailemi, ailemin bütün bireylerini takip eden birisi Buse Gül. Bu kişiye e, ayrıdan özelden WhatsApp'tan mesaj atacağım ve bazı şeylerden yakınacağım. E, Selma ile ilgili olarak sıkıntılar yaşadığımı, o yüzden yayını geciktirdiğimi, kusura bakmamalarını söyleyeceğim. Ki yayında bazı olacak olan olaylara karşı ön bir hazırlık yapacağım onlara. Buse'cim. Normalde de böyle şeyleri asla paylaşmam izleyicilerimle ama bugüne özel paylaşacağım. Bakalım, umarım şüphelenmez. Selma ile biraz takıştık. Yayın yüzünden mi yoksa diyor. Yayın yüzünden mi? Hayır. Klasik kız kıskançlıkları falan diyeceğim. Hatta şöyle diyelim. Son P U B G videosu biraz iyi gidiyor ya. Orayla ilgili bana Instagram'dan takipçiler falan mesajlar geliyor. Onlarla ilgili olarak biraz kıskançlık yaptığından falan bahsedeceğim. Video patladı ya diyeyim.
Hmm diyor ya. Gelen takipçi mesajları falan dedim. Hala gergin ev diyorum. Açmayın istersen diyor ya. <laughs> Bu kadar da düşüncelidir izleyicilerimiz. <laughs> Buse'cik. Evet arkadaşlar, artık yayına girmek için hazırız. Ön hazırlıklarımızı da yaptık. Buse'ye de mesajı ilettik. E, Buse illaki ne kadar saklasa da belki de e, e, chat içerisinden birkaç kişiye ya böyle böyle durum varmış falan filan gelin diyecektir diye düşünüyorum, diyebilir. Evet arkadaşlar, şimdi yayına giriyorum. Yayına girdikten sonra mesajımı paylaşacağım. Yayına girdim mesajını. Ee, hemen onu da paylaşayım. Hadi gelin gari yazdım. Klasik. Tamam, şimdi yayını başlatıyorum. Çok kötü moralim bozuk. Bugün zorla yayın yapıyoruz arkadaşlar. Çektiğimden kimsenin haberi yok. Bugün kavga gürültüyle yayına başlıyorum. Arkadaşlar gelmeye başladı. Abi şükür açtın, iki saattir ikide bir Twitch'e bakıyorum diyor biri. Twitch'e girip çıkmaktan parmaklarım ağrıdı. Hadi ama selamünaleyküm demiş, aleykümselam. <laughs> Çok güzel olacak arkadaşlar inşallah. Ay bütün moderatörler burada. Ay bugün çok fena olacak. Giriyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Son derece moralsizim. Buradan takip edebilirsiniz yayının kamerasından artık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Cuma günü biraz geç açtım yayını. Hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten. Böyle oldu yani, kusura bakmayın. Normalde biliyorsunuz cuma akşamları biraz daha hatta normale göre daha erken açan birisiyim. Bugünlük böyle oldu. E nasıl gidiyor chat? Bu arada kimler gelmiş onları bir okuyalım. Emirhan burada, Çakırhan altmış bir burada, Buse Gül her zaman olduğu gibi, dört yıldır olduğu gibi yine bugün de burada, sağ olsun var olsun. Habir burada. Eren gelmiş, Eren hoş gelmiş. Beklemekten öldün mü? Emirhan vallahi kusura bakma, bugün böyle oldu ya. Böyle olması gerekiyordu yani arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Elimde elde olmayan nedenlerden dolayı böyle yani. Böyle yani diyebileceğim bir şey yok. Ee, her zaman gibi uykulu gidiyor demiş Buse. Sizin nasıl gitti bugün? Okul mokul, dersler falan? Cuma günü tabii bugün. İlk hafta hafta sonunuz ya, biraz mutlu olmuşsunuz hafta sonu gelince, değil mi? Ömer hoş geldin.
Cihan sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Bir de yayın açıyorsun burada.
Selma
Utanmadan hallettik mi biz, konuştuk mu? Bitti mi yani?
Selma'cığım yayındayım. Rica edebilir miyim?
Hiç ilgilenmiyorum. Hiç ilgilendirmiyor beni.
Selma tamam.
Kapat çık yayından.
Selma'cığım bir saniye bekler misin? Bir çık oradan. Bir çık şuradan.
Çıkar mısın?
Bir çık şuradan. Bak oraya. Bak oraya bir. Neyse. Drop süper olmuş üstündekiyle. Aynen üstündekiyle uyumlu oldu ya. Onu ben de yeni fark ettim arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Ömer hoş geldin. Kadir sen de hoş geldin. Erhan gelmiş. Erhan gelmiş. Hoş gelmiş. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Aleykümselam.
Ya hala o hoş gelmiş, bu hoş gelmiş deyip duruyorsun.
Ya bir dur, bir çıksana, gitsene şuradan.
Çıksana, kapatsana şunu.
Allah aşkına sen yayındayım diyorum sana ya.
Kapatsana Cihan yani.
A- arkadaşlar kusura bakmayın olur mu?
Milletten bin tane özür diledim, benden bir tane özür dilemedin içeride ya. Bir dünya.
Selma'cığım bak.
Geç girmişmiş yayına da bilmem neymiş.
Bak.
Kapat şunu.
Tam çık şuradan. Çıkar mısın şuradan?
Kapat şunu, sinirlerimi boz.
Selma çıkar mısın?
Kapatır mısın?
Çıksana şuradan.
Bak, bak gerçekten artık.
Bak Selma çık şuradan.
Kapat şunu. Kapat şunu.
Çık şuradan Allah aşkına.
Cihan kapat şunu.
Bırak.
Kapat şu yayını.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir başlangıcı alacağım. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun abi? Yayındayım diyorum ya. Salak salak hareketler niye yapıyorsun abi? Çık git şuradan.
Çıkmıyorum ya. Ne çıkması ya? Sen kapatacaksın yayını. Sen çıkıp gelip konuşacağız. Birlikte daha halletmedik çünkü.
Selma halledeceğim bir şey yok.
Halletmedik.
Halledeceğim bir şey yok.
Anladın mı? O Instagram'da o yazanları edenleri bana hepsini tek tek söyleyeceksin.
Salak salak hareketler yapma, tamam mı?
Kimmiş bakalım onlar?
Bilmiyorum, tamam mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmediklerini ama niye paylaşıyorsun o zaman? Kendi Instagram'ında bilmediğin insanı niye paylaşıyorsun? Burada bin tane geç açtım bilmem ne yayını diye. Bin tane sayıyorsun özür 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 özür. Benden bir tane özür dilemiyorsun ya.
Seni ikna ettim. Geldim yayına tekrardan dönüyorum. Sonra tekrar abi niye saldırmıyorsun, senden bir şeyler bekliyorum. Yemediler, yemediler, yemediler işte, anladın mı? Tahrik etmen lazım, anladın mı? Üstüme gelmen lazım, bir şeyler demen lazım yani. Çok kötü oldu ya. Hiç yani. Tamam mı? Salak salak hareketler yapma. Ya yayınımı bölme, tamam mı? Yayınımı bölme. Ha ben sana aynı şeyleri yapıyor muyum yani? Saygı duy, anladın mı? Yaptığım bir şey saygı duy ya. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ya vallahi kusura bakmayın, az önceki olayla ilgili biraz <clears throat> geç açmak zorunda kaldım zaten yayını. Öyle arada oluyor işte böyle şeyler.
Ya hala sayıyorsun oradan ya.
Ya ne yapacağım lan, ne yapacağım?
Hala sayıyorsun ya.
Bir çık git şuradan lan.
Hala sayıyorsun buradan, ondan sonra tekrar dönüp geliyorsun burada hiçbir şey olmamış gibi.
Neyi çek git? Beni bırak abicim, rahat bırak. Çıkar mısın odadan lütfen? Ben bu gece gelmeyeceğim.
Ka- kapatacağım.
Çık şuradan, bırak. Çıkar mısın şuradan?
Nereden kapanıyor?
Abi çıkar mısın?
Nereden kapanıyor bu?
Selma bir gider misin şuradan?
Nereden kapanıyor bu ya? Yetti artık P U B G'ymiş, oyunmuş. Cuma akşamı bile böylesin ya.
Abi ya tam çık çık.
Bütün hafta sonu...
Bak Selma kötü olacağız bak. Bak yayının ağzına sıç.
Neyi kötü olacaksın?
Çık şuradan.
Nerede bu? Hadi kötü olalım.
Rezil herif ya. Çıkar şunu dur. Şimdi yayını kapattım apar topar. Yine saldırmadın. Yine saldırmadın. Av diyor, dur av diyor. Şimdi yediler arkadaşlar. Bu uzattık ya bilerek. Dedim ki hani ee, ikinci git bir daha gel dedim. Az buçuk anlıyorum psikolojiden. İlkinde Emirhan yemedi. Kamera şakası sandılar. Şimdi ikincisinde ben bayağı yükselince biz şu an yediler galiba arkadaşlar. Buse burada falan dedi. Buse yazmaktan çekiniyor. Buse yazmak istemiyor muhtemelen. Bana da özelden bakayım mesaj atacak mı?
Yazmadı şu anda. Buse muhtemelen sessizliğini koruyor. Kesinlikle yediler ya. Yani daha doğrusu yediler mi yemediler mi? Yediler mi yemediler mi? Şu anda aralarında konuşuyorlar. Kesin konuşuyorlar. Değil mi Seloş? Ya aslında sen biraz daha saldırsan daha gerçekçi olacaktı ama bir, ha, buradayım dedi Buse.
Aynen öyle.
Bir saniye arkadaşlar. Yayını şu an kapattım. Durun bakalım yazacaklar mı? Ya da özelden bence WhatsApp'tan yazışmaya devam edecekler. Çok fazla kişi de yoktu bu arada yayında ama ee, çok merak ediyorum şu anda. Yediler mi? Emirhan başta kamera şakası dedi. Yazdı. İkincide emin oldular. Anladın mı? Çünkü ikincide bayağı yükseldik ya. İkincide yükselince devam et anladılar. Ben bir önce kesmeseydim boku çıkacak. Tiyatroya dönecekti. O da biraz gerçekçi kaptı. Hemen yayını kapattım bu sefer.
Evet.
Şu anda Buse bildiği için özelden muhtemelen Buse ile özelden yazışıyorlar arkadaşlar. Birazdan yayını tekrardan açacağım. Ve bu sefer hakkını verin diyerek gireceğim. Şarkıyla gireceğiz. Bizim şarkımızla gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Selmoş yanıma gel.
Ben de olayım değil mi şöyle?
Şöyle bir güzel bir açı yapalım. Öyle açalım yayını. Ben o zaman daha fazla uzatmıyorum. Tekrar açtım yayını şu anda. Bakalım yayın yine müziksiz giriyor. Şarkıyı başlatacağım ve peşinden de ekran görüntüsünü açacağım arkadaşlar.
Şşt, bir dakika, ne oluyor?
Ünlü ünsüz ağlıyor. YouTuber'mış çocukmuş. Geleneksel darlıyor.
Geleneksel darlıyor. Programa konuk lazım. Tarkan taklit mi yapsam? Koltuğum boş, renksiz kaldım. En sağ taraf çağırıyor. yirmi fenomen reklam versem izlenmem artar mı? Örümcekler stüdyoda konuklar korkar mı? Altın kelepir ödül versem üstü kar kalır mı? Enes'i vursam ödülü alsam insanlar anlar mı? Çorum'dan Antalya'ya YouTuber'lar her yerde. Mevlana ile dalga geçilmiş, söylene baktım adam mı diye.
Mevlana ile dalga geçilmiş. Söylene baktım adam mı
Güldür güldür ölsek de Hamdi bizi kaldırsa. Doğa olsaydın belki izlenirdin YouTube'da. Hakkını verin YouTube'un, hakkını verin.
Hakkını verin YouTube'un, hakkını verin.
Enes, Uras, Orkun ve Burak'ın hakkını verin. Kaya'nın hakkını verin. Bakın Kosif geri geldi. Her gün beş video beş kapak, bana hakkımı verin.
Hadi beş video beş kapak bana hakkını verin. Hakkını verin. Hakkını verin. Hakkımı verin.
Selma ablanın kaskı alışından belliydi abi diyor.
<laughs>
Bak ben de bak ben de kendimi hiç beğenmedim orada zaten.
Buse diyor ki Buse yedi arkadaşlar. Buse'yi yedirdik çünkü Buse'nin hepsinden farkı Buse ee, bu yayından önce ben Buse'ye bir mesaj attım.
Her.
Ama Emirhan yemedi. Emirhan yemedi. Emirhan yemedi abi. Çünkü Emirhan ilk ben daha başladığımız anda kamera şakası diye bir şey yazdı abi.
Kamera şakası dedi. Evet. Diyen mi?
Abi Buse diyor ki ağlattınız vallahi, bravo ya, yok böyle bir şey.
Bravo ya.
Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmayayım isterseniz. Çok morali bozuk arkadaşlar var aramızda. <laughs>
Hayır sen şimdi çok güzel bir yayın yap bence. Morallerini yükselt yani.
Aa gel gel gel. İçeriki odadaydı Yankı'da. Yankı'ya dedik ki anneyle baba içeride şakalaşacak. Duy- duyarsan falan duymayacağını biliyorduk zaten. Uzak oda içeride. Buse'ye ve aslında iz, WhatsApp grubundakilere yaptığımız bir şakaydı ama en çok etkilenen sanırım bu Buse oldu.
Yankı bak oraya bak.
Çünkü Buse an ve an dört senedir olduğu gibi her zaman bizimle birlikte anında yayındaydı. Yayında olduğu için de direkt olarak küstüm diyor ya, küsemezsin sen, küsemezsin.
Küstüm diyor. Ay. <laughs>
<laughs> Arayalım Buse'yi.
Arayalım yani.
Alo.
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 Aa Buse'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok kötü.
Ya ben üzdük sizi ama.
Gerçekten ağlattınız ama ya.
Gerçekten mi ya? Çok özür dileriz vallahi.
Ya.
Neyse Buse'cim, yayında görüşürüz o zaman.
Tamam tamam.
Tamamdır, hadi öpüyorum, hadi bay bay. E, neyse arkadaşlar, bir şakanın daha sonuna geldik. Bence çok güzel bir şakaydı. Çok orijinal bir şakaydı. <laughs> Çok eğlendim. Ee, yeni videolarda ve yeni şakalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay Hakkı.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>